Tamam. O zaman y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k dedim. Tamam. Burada
Yani buradan eksi beş eşittir.
ha, direkt yerine de yazdım. Hepsini yerine yazdım.
Evet.
Tamam, iyi fikir. Ben de öyle yapayım. Hemen hepsini yerine yazalım. Arkadaşımız y gördüğü yere eksi beşi zaten yazmış. A çarpı x gördüğün yere sıfır.
sıfır eksi bir.
Eksi bir. Süper.
Eksi dört.
Artı eksi dört yazdım. Tamam. Eksi beş eşittir.
Ee, buradan sıfır eksi birin karesi eksi dört eşittir eksi beş. Ee, A çarpı bir eksi dört eşittir eksi beş. Eksi dördü karşıya attım. A'yı eksi bir buldum.
Buradan a eşittir eksi bir buldum. Tamam. Şimdi fonksiyonu yazalım artık.
Fx eşittir eksi x eksi birin karesi eksi dört.
Eksi dört. Bitti.
Buradan eksi x kare.
Yeter. Ha, bunu da açtın.
Ha, ben tam kare yaptım.
Oo, maşallah maşallah. Tamam, süper. Fx eşittir buradan. Hı.
Eksi x kare eksi iki x artı bir.
Eksi iki x artı bir. Tabii şu parantez içinde sanırım.
Eksi dört.
Evet.
Evet.
Bunu da düzenledin.
Eksi x kare artı iki x eksi bir eksi dört.
Eksi bir eksi dörtten artık eksi beş yazacağım ben. Üşendim.
Öyle yaptım hocam.
Tamam, süper. Şimdi çocuklar bakın, e, Tuğba çok daha profesyonel davranmış. Burada da kalabilir. Eğer tabii şıklarda bulamazsan, e, test sorusu çözüyorsan mecburen ben de Tuğba gibi e, devam ederdim. Parantez kareyi açardım arkadaşlar. Eksi, eksi iki bölü iki çarpı a. Eksi iki bölü ikiden e, eksi bir, bir de önünde bir var. Burası bir. Demek ki şu nokta arkadaşlar bir noktasıymış. Bakın. bire iki birim uzaklıkta B var. iki birim uzaklıkta da A olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Dolayısıyla birin iki birim solunda, iki birim solunda ne olur? Eksi bir. iki birim sağında ne olur arkadaşlar? Artı üç olur. Siz hangisini isterseniz polinom e, değil, parabolde yerine yazabilirsiniz. Bakın burada parabolde e, A noktası parabolün üzerinde ve koordinatları üçe sıfır. Biz üçe sıfır noktasını parabolde yerine yazarsak M'yi bulabiliriz. Y gördüğüm yere sıfır, X gördüğüm yere üç yazıyorum. üçün karesi eksi iki çarpı üç eksi M artı dört. Diyeceksiniz ki hocam eksi bire sıfır yazabilir miyim? Tabii yazabilirsin. İster onu yaz, ister onu. İkisinde de aynı sonucu bulursun. sıfır eşittir dokuz Eksi altı eksi m artı dört. dokuz eksi altı arkadaşlar üç. üç, dört daha yedi. yedi eksi m sıfır eşitmiş. Eksi m'yi karşıya m olarak atarsam m eşittir yedi bulunur. Zaten kolları aşağı doğru olduğu için x karenin katsayısının negatif olmasını bekliyordum. Eksi x artı iki m fonksiyonun grafiği verilmiş. A B uzunluğu yani şurası arkadaşlar dört birimmiş. A B uzunluğumuz dört birim. Olduğuna göre m değerini bulunuz. Yine ben arkadaşlar tepe noktası bulacağım önce. Bu tepe noktası dört birimlik uzunluğu, şurası tepe noktası, tepe noktasının R'si burası, R'ye K. Bu da x eşittir R doğrusu, simetri ekseni. Bu tepe noktası dört birimlik uzunluğu ikiye iki bölecektir çocuklar. iki birim solda, iki birim sağda kalacak. Şimdi tepe noktasının R'sini bulmak için eksi B bölü iki A yapıyorduk. Eksi B'si eksi bir, iki çarpı A'sı eksi bir bölü iki. üç tane eksi olduğu için tabii ki sonuç negatif olacak. Şunlar gitti. Eksi bir. Burası arkadaşlar eksi bir noktasıymış. Şimdi tamamı dört birimlik bir uzunluktu. Eksi bir noktası olduğuna göre burası solu iki birim, sağı da iki birim olacaktır. Eksi birin iki birim solu eksi üç, eksi birin iki birim sağı artı birdir. Yine bire sıfır noktası bakın parabolün üzerinde. O zaman bire sıfır noktasını parabol denkleminde yerine yazarsam, yani x gördüğüm yere bir, y gördüğüm yere sıfır yazarsam sıfır eşittir eksi bir bölü iki birin karesi eksi bir artı iki m denklemi sağlamak zorundadır. Buradan sıfır eşittir eksi bir bölü iki eksi bir artı iki m. Şurası eksi üç bölü iki oldu arkadaşlar. Karşıya attım. Artı üç bölü iki eşittir iki m. Her iki tarafı ikiye böldüm. Eksi üç bölü ikinin yarısı nedir? üç bölü dörttür. M eşittir üç bölü dört bulunur.
Almış. Parabolün denklemini y eşittir ax kare artı bx artı c olarak almış. Doğrunun denkleminde y eşittir mx artı n. Gördüğünüz gibi ikisinde ortak olan harf y. Doğrusunun durumları incelenirken denklemleri ortak çözülür. Yani y'ler birbirine eşitlenir. Ax kare artı bx artı c ile mx artı n'i birbirine eşitleriz. Birbirine eşitledikten sonra bulduğumuz denklemin diskriminantına bakarız. Eğer bulduğumuz denklemin diskriminantı sıfırdan küçükse bu parabolle doğru kesişmez. Yani ortak kökleri yoktur. Kesişmez. Eğer bulduğumuz denklemin diskriminantı sıfıra eşitse tek noktada kesişirler. Yani doğruyla parabol birbirine teğettir. Eğer bulduğumuz denklemin diskriminantı sıfırdan büyükse iki noktada kesişirler. O zaman durum şu şekilde olur. Yani karşımıza üç farklı durum gelir. Ya kesişmezler, ya teğettirler ya da iki noktada kesişirler diyebiliriz. Şimdi defterimize bir başlık yazalım. Bir doğru ile parabolün durumu diyelim. Ben de gidiyorum tahtaya şimdi. Sizi de götürüyorum. Ee, çocuklar bu kaçıncı sayfamızmış? Altıymış. Hemen buna bir altı yazayım. Size gönderirken çünkü zorluk yaşıyorum yoksa. Şimdi yedinci sayfamıza geçelim. Bir doğru ile parabolün durumu. Şimdi anladıklarımızı burada kaleme alalım. Arkadaşlar neler anladık? Bizim elimizde y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü ile y eşittir a, e, mx artı n'di değil mi? Mx artı n doğrusu ortak çözüldüğünde ortak çözüldüğünde Elde edilen delta yani diskriminant için üç durum söz konusu. bir. Diskriminant küçüktür sıfır ise o zaman bizim parabolümüzle birinci oldu bu. O zaman bizim parabolümüzle doğrumuz arkadaşlar kesişmez. Değil mi? Parabol ile doğru kesişmez. İkinci durumda delta eşittir sıfır ise o zaman parabolle doğru teğettir. Ve üçüncü durumumuz delta büyüktür sıfır ise o zaman parabolle doğru iki noktada kesişir. Defterimize bunun notunu alalım. Kafam karıştı. Şimdi üç x'i buraya. Aa bak gene aynı şeyi yaptım.
Hocam oradaki x ile yok olmayacak mı?
Eksi üç x diye şöyle yapıyorum çocuklar. Direkt atıyorum. Kafamda işlemi yapıyorum. İşlemin sonucunu yazıyorum herhalde. Ee, bir, bir, orada bir şeyim var. Takıntım var. Neden sonra hep iki x yazasım var. Eksi n eşittir sıfır. Şimdi oldu değil mi? Bu denklemde diskriminanta bakıyorum. Delta eşittir b kare eksi dört a c. Buradan da eksi ikinin karesi eksi dört a c. İşte bunun sıfırdan küçük olmasını bekliyorum. Çünkü kesişmiyor. dört eksi değil artı dört n küçüktür sıfırdan. Bunu karşıya attığımda dört n küçüktür eksi dört. Her iki tarafı da dörde böldüğümde n küçüktür eksi bir oldu. Eksi birden küçük sayılar eksi sonsuzla eksi bir arasındadır. N'nin en geniş değer aralığı da budur diyebiliriz.